Affedersiniz.
Estağfurullah.
O. Önüne baksana salak.
Salak sensin andavallı.
Dur be kardeşim, ne onlar ya?
Sen kime salak diyorsun ha? Ha?
Dur ya.
Söyle.
Ağzını topla yoksa şimdi çakarım ha.
Ha? Şurada birkaç tane çakılmışı var.
Bir dakika.
Çak çak görelim.
Durun be.
Bas git lan.
Hadi gel, gel bakayım. Hadi gel, gel, gel.
Bas git, başımı belaya sokma deve.
Her tarafın fena olsun oğlum.
Hadi git işine.
Çek ulan.
Durun kardeşim.
Tövbe tövbe. Hadi sen de be.
Kusura bakma kardeş. Seni de yolundan alıkoyduk.
Ziyanı yok.
Hayat bu. Olur böyle şeyler. Hoşça kal, iyi günler hadi.
Sana da. Allah Allah. He? Ulan ne günlere kaldık be, şu işe bak. Dolandırıcıyı da dolandırıyorlar.
Enayinin durumu fark ettiğinde halini merak ediyorum.
700 bin lira. 18 bin lira kadar da ufaklık.
Üf, yaşadık. Dünya kadar para.
O senin söylediğin enflasyondan önceydi. Bir elbise, bir gömlek alsak neredeyse üstüne borçlu kalırız. Al hadi. Hadi eyvallah. Akşama kahvede görüşürüz.
Tamam.
Neredesin abi? Ben de seni merak ettim.
Kalk, seninle yapılacak bir işimiz var, çok önemli.
Hayrola abi?
Sen Türk değilsin, Japonsun.
Anlamadım.
Japonsun, Japon Osman.
Eyvah, üşüttü galiba.
Hadi yürü Japon arkadaşım. Sayonara.
Hı? Sayonara.
Sayonara. Ulan dikkat et, kostüme bir şey olursa verdiğimiz avansı geri alamayız.
Vay!
Evet dedi.
Buyurun. Buyurun efendim. Emirleriniz?
Efendi Toranaga bazı şeyler almak istiyor.
Emredin efendim.
Efendi Toranaga, Habuki Nuyona Sayonara.
Habuki, Nokitawa, Suboki, Günoki.
Geldim, gördüm, hoşlandım. Yani çok memnun oldum sizinle tanışmaktan diyor.
Teşekkür ederim. Biz de memnun olduk. Buyurun size çeşitlerimizi göstereyim.
Bakın, herifi doğru size getirdim. İstediğiniz gibi kazıklayın. Yalnız %10 komisyonumu peşin isterim.
Merak etmeyin efendim.
Ali, Yafen.
Gel diyor.
Kiyako, Tokito, Yamishata, Geisha.
Vitrindeki siyah elbiseyi istiyorlar, kendi geyşaları için.
Çok güzel, çok güzel.
Geisha ya. Geisha.
Efendi Toranaga çok zevkliler. Evet, geyşanız için çok güzel bir elbise. Çok güzel nasıl denir Japonca?
Tokotimo Yumita Sukuro Nonitawamu.
Ha, anlayamadım.
<laughs> Kimse anlayamaz, Japonca çok zordur.
Ya, kaç beden istiyorlar?
Soniyaku Saizu
Sayuzi 42 ku.
42 bedenmiş.
Ha.
Ya! Ya!
Ne oluyor? Kaçırdı mı acaba?
Yo, çok hoşuna gitti. Japonca sevinç narası atıyor.
Ben de çok sevindim. Söyleyin kendisine.
Ne diyor ki? Bu ne ku?
Çok memnun oldu.
Başka emirleriniz var mı acaba?
Yamuti Tatuki
Subutoki, Kitsubuju Tomi, Ayaki Chantaki.
elbiseyle ayakkabı ve çantayı da istiyor. Bak komisyonumu da unutma.
Tabii tabii, hiç merak etmeyin efendim.
Shubutoki, Tomato, Kuburi Hoteli, Chiang Kai-shek, Kamashua.
Efendi Toranaga diyor ki bunları paketlesinler, Etap İstanbul Oteli'ne bize göndersinler. 212 numarada kalıyoruz.
Tabii efendim.
Samuray Kokiko Osmaki. Hesap ne kadar?
Hepsi 1.200.000 lira efendim.
Tamam. Efendi Toranaga otelde paketler gelince ödeme yapacak.
Emredersiniz efendim.
Benim komisyonum 120 bin tutar, unutma.
Sayonara.
Sayonara.
Sayonara. Buyurun.
Bir dakika.
İyi günler.
İyi günler.
Samuray Kokiko Osmaki'yi arıyorum. Emaneti var.
Bakalım efendim. Böyle bir kimse burada kalmıyor. Yanlışlık olacak.
Olur mu? 212 numaraya lütfen bir telefon eder misiniz?
Peki. 212 cevap vermiyor efendim.
Allah Allah. Emin misiniz?
Evet.
Hadi çabuk ol.
Tamam abi.
Yürü.
Ne oldu? Neden geri getirdin eşyaları?
Kokiko Osmaki adında kimse yok otelde.
Allah Allah. Hiç değilse mallar elimizde. Ha?
Ah.
Of! Nerede kaldı bu kız? Acaba gene o artistin peşinden mi gitti?
Ne var Kemalciğinin peşinden gittiyse?
Kemalciymiş. Nereden Kemalci oluyor elin herifi?
Sen kimseyi sevmedin ki hayatında. Sevdiğin insanla hayalinde bile beraber olmak nedir bilir misin?
Ama tamam.
Onunla olmak, onu görmek, onunla birlikte yaşamak nedir bilir misin? Ah Göksel, ah! Çoluk çocuğa karıştı.
Vallahi siz ikiniz de delisiniz.
Deli meli ama hayali bile güzel.
Merhaba teyze.
Hoş geldin yavrum.
Neredeydin kız?
Aman anne, gene başlama. Neredeysem neredeydim. Aa.